Evet. Günün 6. alabalığı Fatih Hoca'nın yeni değiştirdiği oltasına vuruyor. Oo.
Evet.
Alabalık mı sazan mı? Hadi bakalım.
Güzel basıyor. Dur abi dur.
Sen mi geldin?
Kurtardım.
Bu tarafa geldim ben hocam.
Biraz.
Sen bu tarafa geldin.
Evet, sezonun ilk alabalığı.
Maşallah maşallah.
Olacak hoca, senden de olacak.
Evet Fatih Hocam, ne düşünüyorsunuz? Sezonun ilk alabalığı.
Ne düşünüyorum? Olta küçük ama marifeti büyük. Güzel bir alabalık. Gökkuşağı alabalığı. Daha yeni atmıştım. Oltaları değiştirdim. Güzel, bize nasip oldu. Büyük bir ihtimal solucan. Bol şans, rastgele diyorum.
Şöyle yakından da çekelim.
Bayağı 600 gram var.
Evet. Teşekkür ederiz.
Evet. Hayırlı.